30 dakikalık Hatha Yoga dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersi yapabilmek için herhangi bir koşula ihtiyacınız yok. Yalnızca bir mat ve boş bir alan sizin için yeterli olacak. Eğer daha önce yoga yapmadıysanız lütfen pozların içerisinde kendinizi güvenli halde ve versiyonlarda tutun. Bacağınızı çok daha fazla açmak, kolunuzu çok daha fazla kaldırmak zorunda değilsiniz ve lütfen gözlemci olun. Bu dersi arzu ederseniz her gün yapabilirsiniz. Hazırsan ilk pozumuzla başlayalım. Tadasana ile pratiğimize başlıyoruz. Eller kalçanın yanında, parmakların açık, göğüs kafesin aşağıya, gövdene, karnına yakın ve senin için uygunsa ağır ağır gözlerini kapatabilirsin. Ve nefesini burnundan al, karnına doldur. Ve yavaşça yeniden burnundan boşalt ve karnın sıkışsın, daralsın. Ve bazen Tadasana pozunun, yani dağ duruşunun gücüne ihtiyaç duyuyoruz. Hayat bizi bazen zorlarken böyle ayaklarımızın üzerinde güçlü bir duruşla, enerjik bir duruşla, kararlı bir duruşla bazı şeyleri hatırlamaya ihtiyaç duyuyoruz. Tadasana tam olarak böyle bir poz. Ve kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırıp ayaklarının üzerinde vücudunun hafif sağa sola, öne arkaya hamlelerini hissedebilirsin. Ve yavaşça kollarını yukarıya kaldırırken gözlerini aralayabilir. Derin bir nefes alabilirsin. Ve nefesi verirken gövdeni aşağıya doğru indir. Uttanasana pozuyla buluşalım. Başın bacaklarına yaklaşıyor. Eller belki dizlerinin üzerinde, belki ayaklarının, bacaklarının altında, belki ayaklarının önünde. Ve kollarını yanlara doğru sanki bir T harfi gibi açıp gövdeni dik pozu korurken kaldır. Nefesini al. Ve yeniden gövdeyi aşağıya doğru akıt. Ve Uttanasana pozu için yeniden başını dizlerine değdirebilirsin ve kollar yeniden T harfi. Ve yavaşça gövdesini yukarıya çeksin, dikliğini korurken ve uza. Son kez gövdeyi aşağıya doğru indir. Ve belki ellerin bu sefer bacaklarının arkasına gidiyor. Başını biraz daha bacaklarına doğru indiriyorsun.
Ve yavaşça ellerini ayaklarının önüne koyup Ardha Uttanasana için gövdeyi yukarıya yarım yol aç. Yani kolyelerini karşıya gösteriyorsun. Ve yeniden gövdeyi aşağıya indir. Yavaşça sağ bacağını geriye gönder. Ve ellerinin üzerinde bacaklarının dengesinde kalırken gövdeni yukarıya kaldır. Sağ bacağın yere temas etmiyor. Sol bacağın 90 derecede. Ve derin nefes alıp ver. Ellerini ayağının yanına yerleştir. Ve sağ adımını, yani arkadaki adımını öne al. Ve yeniden kolların T harfi ve gövdeyi yukarıya doğru kaldır. Uzunluğunu korurken bedende. Belki biraz şimdi gövdeyi geriye doğru açıyorsun. Kalbi gökyüzünü açar gibi. Ve yeniden gövdeyi aşağıya indir. Ve Ardha Uttanasana için gövdeni karşıya aç. Eller yere ve bu sefer sol bacağı geriye gönderdin. Öndeki ayağın 90 derece, arkadaki bacağın yukarıda olacak şekilde gövdeyi dengeleyip kolları yukarıya kaldır. Ve derin bir nefes. Ve yeniden ellerini ayağının yanına koyup arkadaki bacağını yine öne alıp Uttanasana pozunda kal. Ve belki sarılıyorsun bacaklarına, belki gövden başlangıçtan daha ileriye ve aşağıya uzadı. Ve Ardha Uttanasana. Ve şimdi ellerini yere basarak senin için uygunsa adım adım veya sıçrayarak plank pozuna gel. Plank pozunda kal. Burada dikkat etmen gereken şey topuklarını geriye uzatmak, karnına çekmek ve kürek kemiklerinden kambur bir görsel yaratmak. Ve yavaşça dizlerin yere, gövdeni yavaşça geriye al ve çocuk pozunda başını yere değdir. Ve gel dört ayağa. Çeneyi yukarıya kaldırırken göğüs kafesini karşıya açıp bir deve pozuna gir. Ve bırak gövden kalçadan başlayan bir hareketle içeriye doğru bükülsün, kapansın. Ve yeniden çeneyi yukarıya doğru aç. Ve çeneyi göğse kapatıp ver nefesini. Ayaklarını yere takıp dersin ilk aşağı bakan köpeği için kalçayı yukarıya kaldırıp belki biraz topukların havada kalabilir ama niyetin topuklarını yere dokundurmak olsun. Belki bu ders değil, birkaç ders sonra izin ver.
Açılsın ve uzasın hamstring kasların. Ve şimdi sol ayağını merkeze alarak, matın içinde merkeze koyarak, belki matında bir çizgi vardır ve o çizgiyi kullanarak hizalanabilirsin. Yavaşça sağ bacağını yukarıya kaldır. Ve sadece sağ bacağını yukarıya kaldırarak bekle. Burada hissetmeni istediğim şey aslında el ve ayaklarının dengesi, kollarının dengesi. Ve yavaşça sağ bacağını aşağı indir. Bu sefer merkeze sağ bacağın gelsin ve sol bacağını yükselt. Burada bacaklarının, her iki bacağının kaslarını hissetmeye odaklan. Yeniden aşağıya indir ve ayaklarının yönünü ayarladıktan sonra gel plank pozuna ve yeniden dizlerini yere koy. Yeniden deve ve kedi yaptıktan sonra yavaşça aşağı bakan köpeğe yüksel. Ve bu yükselmen sana biraz daha güç kazandıracak diğer pozlar için. El ve ayak kontrolün, bacak ve gövde kontrolün için bu geçişler, bu akışlar değerli. Gel yeniden dizlerini koy. Aç çeneyi yukarıya nefes alırken. Kapat şimdi ve ver nefesini. Yeniden kalçayı yukarıya yükselt. Ve gel plank pozuna. İndir diz kapaklarını ve yavaşça çocuk pozu. Balasana, yani çocuk pozundayız ve gövdemiz, başımız, düşüncelerimiz rahatlıyor. Bir nefes daha. Ve şimdi yeniden dört ayak pozundan yavaşça aşağı bakan köpeğe yükselip sağ bacağını yeniden yukarıya kaldırırken solu merkeze al ve yavaşça sağ dizini önce göğüs kafesi boşluğuna çek ve sanki alnınla dizini birbirine yaklaştırıyorsun. Ve bacağını yukarıya kaldırdın. Sağ bacakla devam ederken al sağ dizini sağ dirseğine dokundur, yoga plank. Ve kaldır yeniden sağ bacağını yukarıya. Bu sefer sol dirseğe, çapraz dirseğe dokundur. Yoga plank ve kaldır yeniden. Yavaşça aşağı indir. Merkeze gel. Plank pozundasın. Ve hadi biraz chaturangayla hareketi daha eğlenceli hale getirelim. Gövdeni öne doğru gönder. Gövdeni aşağıya doğru indir. Ve içinden 3 saniye sayarken bekle. Ve gövdeyi indirirken yukarı bakan köpek. Ve aşağı bakan köpek. Şimdi sol taraftayız. Kaldır bacağını yukarıya.
Ve yavaşça yoga planktan önce al diz kapağını başını değdirmeye çalış ve kaldır sol bacak yukarıya. Sol diz kapağın sol dirseğe denk gelsin. Bakabilirsin. Dizinle dirseğini dokundurabilirsin. Dokunduramıyorsan yine problem değil. Hangi noktaya rahat gidebiliyorsa al ve sağ dirsek, sağ diz kapağın, sol diz kapağınla buluştu. <laughs> Ve yukarıya kaldır. Aşağıya indirip bunun arkasından da bir chaturanga gelsin. Gövdeyi plank pozuna aldın. Ve kendini biraz öne doğru yürütüp indir gövdeyi aşağıya. 3 saniye. 2 ve 1. Yavaşça gövde yukarı bakan köpek ve aşağı bakan köpek. Şimdi ayaklar adım adım ellerinin arasına yürüsün ve Uttanasana pozunda kal. Ve Ardha Uttanasana. İndir gövdeyi Uttanasana'ya. Ve eller T harfi, yanları açılsın. Ve yavaşça gövdeyi buradan yukarıya kaldır. Gövdeyi uzat arkaya. Uzat, uzat, uzat. Ve ellerin kalçanın arkasında birbiriyle bağlansın. Biraz nefesimizi düzeltelim. Burnundan al nefesi ve boşalt burnundan. Al ve ver. Al ve ver. Ve şimdi gövdeni, kollarını yukarıya kaldırırken aşağıya indir. Ve ellerin ne kadar başına inebiliyorsa o kadar indir. Hazır mısın? Chair poza yükseleceğiz. Kalçayı aşağıya doğru indirirken kollarını yukarıya doğru kaldırıyorsun. Sanki bir sandalyeye oturur gibi. Yukarıdan parmaklarını görebilmen gerekir. Dizlerini öne çok göndermemen gerekir. Arkaya doğru konumlamaya çalış. Ve yeniden ellerini kalçanın arkasına alıp bağlarken bırak düşsün kolların başının üzerine. Rahatladığını fark edeceksin. Ve yeniden kollar yukarıya. Chair pose. Al nefesini. Karnını biraz daha sıkıştırabilirsin. Bu belini korumak için biraz daha rahat ettirecek seni. Ve gel yeniden eller bağlansın. Ve gövdeyi aşağıya serbest bırak.
Ve yüksel yeniden chair poza. Ellerini namaste mudra yaparak kalbinin önünde birleştir. Ve sol dirseği sağ diz kapağının dış kenarına koy. Ve kendini biraz çevirmeye, yükseltmeye çalış. Kalçayı değil, dizleri öne değil, tamamen gövdenin yuvarlanmasını, geriye açılmasını sağlayabilirsin. Ve gel merkeze. Kaldır gövdeni yukarıya, namaste mudra devam etsin. Uza. Chair poza gelirken gövden sağ dirseğini sol diz kapağına yerleştir ve izin ver gövden biraz yukarıya doğru açılsın. Kendini sağ dirseğinden itmeye çalış. Bir nefes daha. Ve yavaşça gel merkeze. Kaldır gövdeni yukarıya. Al nefesini ve ver. Ve şimdi sağ ayağını diz kapağını tutarak çek yukarıya. Hala sol kolun yukarıda kalıyor. Ve yavaşça izin ver. Sağ elin ayağını yakalasın ve iki diz kapağın birbirine yakın olsun. Ve şimdi yavaşça sağ bacağını geriye doğru elinle uzatırken sol bacağın seni öne doğru taşısın. Sol kolun ileride, sağ elin sağ ayağını yakalarken dengeni bulmaya çalış ve dengenin her an değiştiğini, her zaman değişebileceğini, gün gün dönüşebileceğini bil. Ve evet, dengen şaşınca yeniden toparlayabilir. Ve bir nefes alırken ve verirken vücudunu, nefesini, dengene uyumlu hale getirebilirsin. Ve bıraktık. Şimdi yeniden al kollarını yukarıya. Ve verirken sağ kolun yukarıda bekliyor. Sol el ve sol ayağını birleştiriyorsun. Ve yavaşça sağ kolu öne doğru uzatırken arkadaki el ve ayağını bir arada tutmaya devam et. Ve sağ bacağındaki dengeyi yönetmeye çalış. Ve kol biraz daha kulak yanına gelebilir. Ve bedeninin her iki tarafının farklı olduğunu, farklı güç, denge ve esneklik yapısına sahip olduğunu göreceksin. Bir nefes daha. Ve yavaşça ayağını yere yerleştir. Gövdeni yukarıya doğru aç. Aç, esnesin. Uzat bedeni ve indir ellerini ayaklarının önüne Uttanasana.
Ve sağ bacağını yavaşça geriye aldın. Kollarını yukarıya kaldır. Ve bu sefer sol ayağının hizasında sol kolunu öne açacak şekilde savaşçı pozuna gel. Sağ elin arkada, sol elin önde. Kendine bir nokta bulabilirsin. Ve elinden ileriye doğru uzayabilirsin. Yavaşça öndeki bacağının 90'ını korurken arkadaki elin ve ayağın birbiriyle buluşuyor ve sol kolunu yukarıya kaldırıyorsun. Ve hiç bozmadan pozu yavaşça sol dirseğini sol diz kapağına geliyor. Bu sefer sağ kolunla uzuyorsun. Ve nefes alırken yüksel. Ve yavaşça elini ayağının yanına koyup ayağının yönünü değiştirip sol ayağını geriye alıp plank pozunda kal. Ve biraz gövdeni öne gönder. Ve chaturanga için 3 saniye bekle. 2, 3 ve yukarı bakan köpek. Ve aşağı bakan köpek. Ve yavaşça adım adım ellerinin arasına yürü. Ve kollarını T harfi yapıp gövdeni kaldır yukarıya. Ve gövden aşağıya Uttanasana. Bekle Uttanasana'da. Ve gövdeyi yarım yol açıp Ardha Uttanasana'ya aldın. Ve bu sefer yavaşça sol bacağını geriye gönderdin. Ve ayağı geriye gönderir göndermez bu poza girerken tam gövdeni karşıya açıyorsun. Ve yükselsin kollar. Ve şimdi yavaşça sol ayağını içe devirirken sağ kolun öne doğru uzuyor. Bakışlar sağ koldan ileriye. Ve sol elin sol bacakta yere uzarken sağ kolunla gövdeyi açıyorsun. Ve devamında sağ kol sağ dirsek buluşuyor diz kapağında. Ve solu uzat. Yeniden gel merkeze. Al elini ayağının yanına. Ve gönder bacağını geriye aşağı bakan köpek. Adho Mukha. Ve şimdi Kobra, Bhujangasana pozuna gideceğiz. Biraz daha bedenimizin esnekliğini göz önünde bulundurarak yavaşça topuklarını kaldırıp gövdeni yuvarlak çizdirip daha esnek ve estetik bir şekilde bırak bedenini aşağıya ve gövden mata gelsin. Ve gövdeni yükselt. Ayak parmaklarını yere takıp Adho Mukha, aşağı bakan köpeğe geldin.
Ve yeniden topuklardan başlayan bütün bedeni ağır ağır takip ettiğin bir pozla bırak kalçayı yere, bırak ayaklarını yere. Mata değişsin. Omuzlarını kulaklarından uzakta tutmaya çalış ve gövde yere geliyor. Gövdeyi yukarıya kaldırıp Bhujangasana'da kal. Kobra. Son kez. Tak ayaklarını. Gönder kalçanı geriye. Aşağı bakan köpeğe. Topuklar yukarıya yükseliyor. Bacaklar, kalça, gövde teker teker omur omur açılıyor. Ve bırakıyorsun kalçayı mata. Omuzlarından aşağı yaklaş. Ve indirdin gövdeyi. Ve yukarıya. Ve buradan artık çocuk pozuna. Şu ana kadar yaptığın pozların içindeki duyguların, gayretin, enerjin nasıldı, neye dönüştü? Ve nefesin nasıldı? Pozların içinde geçiş yaparken nefesin hızlanıp alçaldı, harekete göre yer yer yükseldi. Bu bedeninin seninle uyumlanma süreci. Haliyle beden hareketlerimizde değişen nefesimiz, duygularımızda, duygusallığımızda, hallerimizde de değişiyor. Ve bize gereken enerjiyi veriyor. Gerek mutlu olduğumuz anlarda, gerek hüzünlü zamanlarımızda nefesimiz değişiyor. Ve yavaşça dört ayak pozuna gelebilir. Ayağını doğrudan iki elinin arasına alabilirsin. Ve ağır ağır kolunu yukarıya doğru kaldır. Sağ avuç için karşıya bakarken sol diz kapağınla kalçan arasındaki o kası hissederek, quad kaslarını hissederek kendini biraz daha açmaya ve uzatmaya çalış. Ve belki senin için rahatsa bu poz, sağ elini sol ayağınla buluşturabilir ve biraz daha quad kasını, sol bacağını, üst tarafını daha rahat hissedebilirsin. Bir nefes daha kalalım.
Ve yavaşça aşağıya indir. Kolunu yukarıdan ayağının yanına alıp yavaşça bacağını arkaya gönderebilirsin. Ve şimdi diğer bacağın gelsin merkeze. Ve yavaşça sol kolunu yukarıya kaldır şimdi. Ayağını yere takarak tutabilirsin. Omzunu biraz kulağından uzak tutmaya çalış. Derin bir nefes al ve ver. Bir kez daha. Senin için rahatsa al sol elinle sağ ayak parmaklarını tut ve gövdeyi biraz daha geriye açmaya çalış. Bir nefes daha. Yavaşça kolunu aşağıya doğru indirip bu sefer bacağını öne doğru alıp uzat bacaklarını yere. Ve gövdeni ağır ağır bacaklarına doğru bırakıp serbest. Başını da bacaklarına indirebilir. Fakat buradaki önceliğin gövdeni bacaklarına indirmek olduğunu hatırlayabilirsin. Al ve ver nefesini. Bir nefes daha. Son kez. Ve topuklarını kalçanın içine çek. Ellerini ayaklarının içinde birleştir ve gövdeni uzat yukarıya doğru. Arzu edersen hareketleri daha iyi hissetmek için gözlerini kapalı tutarak içinde bekleyebilirsin. Ve her iki bacağını yeniden öne doğru uzatıp yine bir oturma pozu yaratarak kendine sol ayağını sağ dizinin dış kenarına takabilir. Sağ dirseğinle sol dizini ittirebilir. Elini aşağıdan geçirebiliyorsan ve diğer elinle kavuşturabiliyorsan bu pozun içinde bir süre bekleyebilirsin. Ve rahatsa başın sol omzundan geriye bakıyor. Bir nefes daha. Ve şimdi bu düğümü çözerek diğer tarafa geçiş yapalım. Sağ ayağın sol dizinin dış kenarında. Sol elini bacağından içeriye yerleştiriyor. Sağ kolunu gövdenden geriye doğru gönderip bağlamaya çalışıyorsun. Eğer iki elin bir araya gelip kavuşmuyorsa kıyafetinden destek alabilirsin. Ve başını sağ omzundan geriye doğru açtın.
İki nefes daha. Son kez. Ve ellerini birbirinden ayırıp yavaşça sırt üstü poza gelebilir. Ve başını rahatlatarak pozun içinde kalabilir. Ellerini gövdenin yanına indirebilir. Sağ ayağını sağa, sol ayağını sola serbest bırakabilirsin. Ve artık şavasana, yani ceset pozunda yaşadığın bütün zorluğu veya kolaylığı hissedebilir, serbest bırakabilirsin. Belki biraz kalbinin atışlarını duyuyorsun. Belki biraz vücut ısın arttı ve vücudundaki, tenindeki o ısıyı fark ediyorsun. Al burnundan nefesi ve ver. Bir kez daha. Ve nefesin doğal akışındayken el ve ayaklarını, ayak bileklerini, kalçalarını hareket ettirip belki kirpiklerini, ağzının içinde dilini dişlere çarparak bedenini rahatlatıyorsun. Ve yavaşça istediğin bir tarafa dönerek, elinden destek alarak rahat olduğun ve istediğin o poza gel. Ve ellerini kalbinin önünde birleştirip başını parmaklarına indirip pratiğine bir teşekkür edebilirsin. Ve gözlerini açabilirsin. Namaste. Ben de sana bir teşekkür etmek istiyorum. Bu pozda beni yalnız bırakmadığın, bana eşlik ettiğin ve kendini bu keşfe açtığın için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.